Aslında Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ali Gedik hocam bir sabah geldiğinde sormuştu bana ki Ali hocam zeytini çok severdi. Ve arka arkaya böyle sadece zeytin ve ekmek. Böyle bir zeytin sevgisi vardı. Gelirdi. Zeytin ekmek alır, çayla beraber yerdik. Bir sabah geldi. Dedi ki ya biz televizyonda böyle tarih programı yapmamız lazım dedi. Arkasından işte bedi zevke hitap eden şiir programı, şiirlerle beraber bir zevk programı yapmamız lazım. Arkasından dedi ki Hazreti Peygamber'in de döneminde onun yanı başında hiç Türk var mıydı dedi. Hocam bilmiyorum ama araştırayım. <laughs> İlk defa Peygamber Efendimiz'e Türkler meselesi oradan hatırıma düştü. Gerçekten araştırdım ki Zekeriya Kitapçı var, profesör, Allah selametini versin. Yaşlı bir zat. Onun bu konuda epey bir çalışması var. Hazreti Peygamber Efendimizin ve sahabenin en güzel kılıçlarını yapan Süreyc et-Türki Türktür. Ve kimin hizmetkarı biliyor musunuz? Abdülmuttalib'in büyük oğlu Haris vardır. Ona hizmetçi olarak gelmiş. Rai'a hanımı ile beraber hep hizmetinde bulunmuş. Eli mahir olduğu için bütün kılıçları o yapmış. Bizim hepimizin bildiği bir annemiz var. Sümeyye annemiz. Ki ilk şehittir. Sümeyye annemiz oradaki insanlar tarafından Pamuk Hatun diye bilinir. Sümeyye'nin manası da odur Pamuk Hatun. Hazreti Ammar'ın annesidir. Hazreti Yasir'in de hanımı ve bu da Belazuri'nin ifadesiyle hem ilk şehitlerdendir ve ilk Türklerdendir. Hazreti Sümeyye annemiz ailecek şehit olmuştur. Hatta Hazreti Ammar radıyallahu anh baştan annesini babasını Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'in mezalimiyle kaybedince o yüreğindeki ateş, yüreğindeki kor hep sürekli var ola gelmiş ve ardından Bedir Savaşı'nda o Ebu Leheb öldüğünde Cenab-ı Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ona, ya Ammar, Allah senin intikamını işte böyle aldı diye orada yüreğini ferahlatıyor Ammar İbni Yasir. İkinci, üçüncü biri daha var. Onu da hepimiz biliriz, tanıyoruz. Ki üç tane peygamber vardır. Bunların birer tane hanımları Türktür. Birincisi Süleyman Aleyhisselam, ikincisi İbrahim Aleyhisselam ki Oğuz Kağan'ın kızı Kantura Hatun Hazreti İbrahim'in hanımıdır. Belazuri'nin anlattığı üzere. Kantura oğulları diye bahseder hadis-i şerifte. İbrahim Aleyhisselam'ın işte Oğuz Kağan'ın kızı olan, Oğuz Han'ın kızı olan Kantura ile ilgili telmihte bulunarak ona işaretle hadis-i şeriflerde bahsedilir. Üçüncüsü de Hazreti Peygamber'e Mukavkıs'ın gönderdiği Mariye anamız. Mariye binti Şemun ve kız kardeşi Şirin binti Şemun. İki kız kardeşler bunu gönderiyorlar. Mukavkıs'a biliyorsunuz Peygamber Efendimiz mektup gönderiyor. Buna karşılık da Mısır Meliki Mukavkıs iki tane hediye olarak bu ikisini gönderiyor. Ve İbrahim, Hazreti Peygamber Efendimizin oğlu İbrahim Mariye annemizden dünyaya geliyor. Çok ilginçtir. Cenab-ı Peygamber Efendimiz Mariye annemizin evini özel bir köşk halinde adeta Beni Nadir oğullarının hurmalıklarında yaptırıyor. Kendi odalarının dışında. Özel bir korumayla ona başka bir iltifatta bulunuyor. Ve Hazreti Cebrail İbrahim'in dünyaya gelmesinde Allah sana bir erkek evlat da verdi ya Muhammed diye müjdelediğinde çok seviniyor Peygamber Efendimiz. Ve o sevincinin nişanesi olarak da böyle bir ikramda bulunuyor Mariye annemize. Küçük kardeşi Şirin'i de biliyorsunuz Peygamber Efendimizin şairi var. Hassan b. Sabit. Dehşet bir şair. Ona veriyor Şirin'i. O da Türk. Mukavkıs'ın gönderdiği. Ve ondan olan oğulları yani Hasan bin Sabit'in oğlu Abdurrahman da aynen babası gibi öyle bir şair ki ya bunların iki beyti adeta bir orduyu çökertiyor. Öyle cümlelerle okkalı konuşuyorlar ki mübarek. O zevk, o bedi zevk Şirin'den de evladına, Hasan bin Sabit'ten de evladına geliyor ve Abdurrahman bin Hasan dehşet bir şair oluyor. Bu da Türk örneklerden birisi. Bu manada bizim belki evlatlarımıza, çocuklarımıza bu tarihi derinlikleri, bedi zevkleri verme hususu konusunda ihmalkarlıklarımız söz konusu. Bunun da belki telafi edilmesi gereken yönleri var. O da şu: aile içerisinde geçmişte geniş aileler vardı. Dedeler, babaanneler, amcalar, nineler ve aileleri haftada bir gün, Perşembe günü veya Cuma günü veya Cuma namazından sonra bir araya gelir. İşte menkıbenameler okurlardı vesaire. Ve kendi aralarında hoş sohbet eder, yerler, muhabbet ederlerdi. Küçükler dinlerdi. Şimdi bu ortam kalkınca çocuklar da bedi zevkten, bu tarih şuurundan da mahrum kalmaya başladılar. O zaman ne oldu? Aile içerisinde çocuk cep telefonuna, Face'e, Instagram'a, diğer teknik aletlere yöneldiler ve aile içerisinde bu muhabbet ortamı oluşmuyor. Bu bakımdan belki yapmamız gereken şey ve muhakkak yapmamız gereken şey, haftalık kendi evlerimizi bir ibadet meclisi yapmamız, dönüştürmemiz olduğu gibi aynı zamanda bir tarih meclisi, bir sohbet meclisi haline dönüştürüp çocuklarımızı, kızlarımızı, babamızı, annemizi, yakınlarımızı bu sohbetle, bu zevklerle yetiştirip güzel bir insan halinde topluma kazandırmak diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.